Sevgili izleyenler, bugün de Kütahya Konuşuyor programı ile beraber halkın nabzını tutmaya devam edeceğiz. Bugünkü sorumuz halkımıza en tecrübeli olduğunuz konu hangisi diye soracağız. Bakalım en tecrübeli olduğunuz konu hangisi? En tecrübeli olduğunuz konu hangisi?
Yemek yapmak, pasta yapmak.
İnsanların yalanlarını dinlemek diyebilirim. Eski sevgilimi.
Ne yalanı?
Beni aldattığı yalanını.
Ağlamak. <laughs> Dün ağladım.
Neden?
Ne bile. Arada geliyor bana, ağlıyorum. Ha, ben zevkle ağlıyorum. Allah'ın her günü ağlarım.
<laughs> Benim de yani ağlamak yani hep. Evet.
Bunu meslek edinmişsiniz yani.
Evet.
Ya birkaç tane konu var. Ben 5 yıldır falan müzikle uğraşıyorum. Hani profesyonelim demiyorum ama kendi çapımda bir şeyler yapabiliyorum en azından. Bir de hani oyun falan bazı konularda iyi olduğumu düşünüyorum.
Aşçılık. Yani dönercide çalışıyorum. Pilav, çorba, İskender takma, doğrama o işleri.
Yapabiliyorsun bunları.
Yavaş yavaş alıştık.
Benim müzik. Aynen. Ya bateri çalıyorum. Ya gruptayım. Ne tarz pop veya rock o tür.
Aşk konusudur. En son 6 sene önce aşık oldum. Bir ay sonra düğünüm var inşallah.
Valla öyle çok uzmanlık alanım yok yani. Tembellik benimki.
Hayat tecrübesi.
Nasıl soru ya? <laughs> Çok geniş bir soru olmadı mı bu? Haliyle okuduğum bölümdür yani herhalde. Kendi alanım. Tıp.
En tecrübeli olduğum konu, yani futboldan biraz tecrübeliyim yani antrenörlük falan yaptım Almanya'da biraz. Oradan biraz tecrübeliyim yoksa.
Sevgili izleyenler, bugün de Kütahya Konuşuyor programının sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.